Dik üçgenler konusundayız. yüz yirmi, yüz otuz beş ve yüz elli derecelik özel açıları işleyeceğiz bu derste. yüz yirmi, yüz otuz beş ve yüz elli derecelik özel açıların, özel açı diyoruz ama bu açıların özellikleri kendilerinden değil, bütünleri olan açılardan gelir. Mesela yüz yirmi derecelik açının özellikleri kendisinden değil, onun bütünleri olan altmış dereceden gelir. yüz otuz beş dereceyi düşünün. yüz otuz beş derecenin bütünleri nedir? kırk beş derece. Dolayısıyla yüz otuz beş derecenin tüm özellikleri de kırk beş dereceden gelecek. yüz otuz beş diyelim. yüz elli dereceyi düşünün. O da yüz elli derecenin bütünleri nedir? otuz derecedir. Onun özellikleri de otuz dereceden gelecek. Bu açılar karşımıza geldiğinde yapmamız gereken şey şu. Nasıl otuz, kırk beş ve altmış derecelik açılarda e, bu açıları gördüğümüzde dik üçgen oluşturuyorduk. yüz yirmi, yüz otuz beş ve yüz elli derecelik üçgenlerde de dik üçgen oluşturmamız gerekir. Oluşturmazsanız bu açılara ait özellikleri kullanamazsınız. Mesela yüz yirmi derecelik bir açı gördüğünüzde ya şu şekilde gördüğünüz gibi dışarıdan bir üçgen çekeceksiniz veya şu şekilde. İkisinden birisi mutlaka lazım. İkisinden birini oluşturmamız gerekiyor. Bunu yaptığımızda bakın burası altmış derece, dış taraf şurası otuz derece ve özel üçgenimiz oluşur. Veya şurası altmış derecedir, burası otuz derecedir. Dışarıda oluşan otuz altmış doksan üçgeni yardımıyla bu üçgene ait soruları çözeriz. Eğer verilen açı yüz otuz beş derece ise yine bunda da ya şu şekilde bir üçgen oluştururuz. Bu durumda burası kırk beşe kırk beş ikizkenar dik üçgen oluşur dış tarafta veya öbür tarafta. Aynen şu şekilde bir ikizkenar üçgen oluştururuz. Burada da kırk beşe kırk beş olur açılarımız ve bu ikizkenar dik üçgen vasıtasıyla soruları çözeriz. Eğer ki yüz elli derecelik verilseydi, mesela yüz elli derece şu şekilde verilse, mutlak surette dış taraftan yine bir üçgen oluşturmamız gerekir. Tamam mı? Hani oluşturmadığımız durumlar olur mu? Olur ama o oluşturmadığımız durumlarda nadir. yüz ellinin dış tarafı otuz derece, şurası altmış derece olur. İlk aklınıza gelmesi gereken bunlar da dik üçgen oluşturmak olmalı. Burayı çektim. Burası otuz derece, doksan, altmış. Oluşan bu özel üçgenler vasıtasıyla soruları çözüyoruz. Ama neye dikkat etmeniz lazım? Şeye, ee, yine tek sayının olduğu yerden dikme indirmemeye özen göstereceğiz. Mesela bir tane örnek yapacağım burada. yüz otuz beş derecelik bir açı verelim.
<clears throat> En çok yapılan hatalardan biri bu. Yani mesela şurayı ben yüz otuz beş derece verdim diyelim. Burası beş olsun, burası üç kök iki olsun. A, B, C. A, B kaçtır? Bakın her zaman otuz, kırk beş ve altmışta da öyleydi. otuz, kırk beş ve altmış derecelik açılar varsa, bu açıların yanındaki kenarlar varsa karşısındaki kenarı bulabiliyorduk. Ve bunu bulmak için sadece dik üçgen oluşturmamız gerekiyordu. Aynı şekilde yüz yirmi, yüz otuz beş veya yüz elli derecelik açılar varsa soruda ve bu açıların yanındaki kenarların uzunlukları verilmişse karşıdaki kenarı mutlaka bulabiliyoruz. Bulmanın yöntemi de dik üçgen oluşturmak. Ya şu şekilde ya da bu şekilde. Her iki şekilde de normalde çıkar. Şimdi tek yapacağınız hata şu olur. Aslında hata değil, değildir de. Yani mesela beşe üç kök iki verdim diyelim. Büyük oranda çoğunuz bunu çözemeyecek ama çözememeniz şundan kaynaklı. Buradan dik üçgen oluşturuyorsunuz. Dikme indiririz diyoruz ya, dikme indiririz deyince hep aklınıza gelen dikme yukarıdan aşağıya doğru indirmek aklınıza geliyor. Şimdi buraya dikmeyi indirdik diyelim, tamam mı? Burası kırk beşe kırk beş olur. İkizkenar dik üçgen olduğundan ötürü karşısı beş. O zaman şuraları ne olacak? beş bölü kök iki, beş bölü kök iki. beş bölü kök iki. beş bölü kök iki. Şimdi A B'yi bulabilmek için şu A B H diyelim. A B H üçgeninde Pisagor bağıntısını uygulamanız lazım. A H uzunluğu beş bölü kök iki, B H uzunluğu üç kök iki artı beş kök iki. Sayılar o kadar kötü ki bu çözmenize engel olacaktır. Şimdi yaptığınız yanlış değil. Normalde doğru ve bu sayılarla da bu soru çözülebilir ama büyük oranda çözemeyeceksiniz. Sayılar kötü geldiği için. O zaman şöyle yapmanız lazım. Bakın, tek sayının olduğu yerden dikme indirmemelisiniz aslında. Yani burada beş var ya, beş olduğundan ötürü şöyle inmemeliydi o dikme. Öbür taraftan gelmeliydi. Bu taraftan dikme indirirseniz sayılar bu sefer kolay gelecektir. yüz otuz beş, şu açı kırk beş, burası da kırk beş derece. H diyelim. Bakın hipotenüs üç kök iki, B H C ikizkenar dik üçgen değil mi? Dik kenarlar ne olur? Hipotenüsü kök ikiye bölerim. üçe üç olur. Artık sayılar çok kolay değil mi? A B H bir dik üçgen. B H uzunluğu üç, A H uzunluğu sekiz. O zaman A B'nin karesi Eşittir. üçün karesi artı sekizin karesi dokuz artı altmış dörtten yetmiş üç. A B uzunluğu karekök yetmiş üç gelir. Bunu sakın unutmayın. Mutlaka yüz yirmi, yüz otuz beş ve yüz elli derecelik açılar varsa soruda ilk aklınıza gelmesi gereken dışarıdan dikme çekerek özel üçgen oluşturmak. Bu bir. İkincisi, tek sayının olduğu yerden dikme indirmemeye gayret edin. Çünkü eğer ki buradan indirirseniz dikmeyi, sayılar kötü geleceğinden ötürü bu sizin soruyu çözmenize engel olabilir. Dolayısıyla bakalım, devam edelim. A C B açısı yüz yirmi derece. A C dokuz, B C dört. Buna göre A B uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi yüz yirmi derece. Bir kere yüz yirmi derecenin yanındaki kenarların uzunlukları verildiğine göre karşıdaki kenarı bulabilirim. Ve ilk aklınıza gelmesi gereken nedir? Dikme indirmek. Ama dikmeyi yukarıdan da indirebilirsiniz, buradan da, tamam mı? Dikme indirmek, hep Türkçe'de onu kullanıyoruz. İndirmek deyince hep yukarıdan aşağıya doğru aklınıza geliyor. Ama hep öyle olmamalı, tamam mı? Taban B C ise bunun dikmesi A köşesinden gelir. İşte taban A C ise bunun köşesi şey yüksekliği B'den gelebilir. Burada A C uzunluğu dokuz olduğundan ötürü A'dan aşağıya doğru dikme indirdiğinizde sayılar kötü gelecektir. İsterseniz deneyin. Ben yapmayacağım o şekilde. Ne yapıyorum? B'den dikme indireceğim. B'den dikme indirirken de şuna dikkat edin. Bakın A C'yi biraz uzatmanız lazım. A C'yi uzattıktan sonra dikme indireceksiniz. Bunu yaptığınızda burada oluşan üçgen nedir? otuz altmış doksan üçgeni. yüz yirminin ters tarafı burası altmış derece olur. Şurası otuz derece olur. otuz altmış doksan üçgeninde doksanın karşısı dört. otuzun karşısı iki. Hipotenüsün yarısı olur. altmışın karşısı otuzun karşısının kök üç katıdır. Dolayısıyla burası iki kök üç. Gelelim A B uzunluğunu bulmaya. A B'nin karesi ne olacaktır? Pisagor bağıntısı uyguluyorum şu dik üçgende. iki kök üçün karesi iki kök üçün karesi artı dokuz iki daha on bir, on birin karesi. A B'nin karesi buradan iki kök üçün karesi on iki, on birin karesi yüz yirmi bir, toplayın yüz otuz üç. A B bu durumda karekök yüz otuz üç olur. Cevap bu. yüz otuz beş derecelik açı verilmiş. Şimdi ne yapacağım? A C üç, B C iki kök iki, A B uzunluğu kaçtır diye soruluyor. Yine her zaman bakın özel açı var. Yanındaki kenar var. O zaman karşısındaki kenarı bulabiliyorum. Bunu iyi oturtmanız lazım. Çünkü sizin karşınıza normalde bir soru bu şekilde gelmeyecek. Böyle bir soru karşınıza çıkmaz. Bu başka konularda, ilerleyen kısımlarda soruların içinde parça olarak gelecek ve bunu kullanacaksınız.
Anlatabiliyor muyum? Ya ve sizin o yüzden bu konuda çok iyi olmanız lazım. Çünkü size böyle bir soru gelmeyecek. Bunu bunda çok iyi olacaksınız ki başka soruların içerisinde bu öğrettiklerimi kullanabilirsiniz. Bir kere üçün yanından dikme inmez. Bu çok önemli. Çünkü yani atıyorum dikdörtgenler prizmasında böyle bir soruyla karşılaştınız. Kullanmanız gerekti. üçün yanından dikme indirdiğinizde bu sefer kafanız karışacak. Kafanız karıştığı için soruda daha burada ilerleyemezsiniz ve o anda aklınıza gelmeyecek başka taraftan dikme indirmek. Ama söylediklerimi kafanıza kazıyın ki aklınıza gelsin. Bunu kendi kendinize böyle ders çalışırken bunu kendinize öğretin, tamam mı? Tek sayının olduğu yerden dikme inmez. Çünkü bu sefer konuyu biliyorsunuz, soruları çözemiyor duruma geliyorsunuz. üç. Buradan indirmiyoruz dikmeyi, öbür taraftan dikme indiriyoruz. Ne olacak? Şöyle uzattım. B'den aşağıya doğru dikmeyi indirdim. Burada bir dik üçgen oluşturdum. Dik üçgen oluştuğunda bakın yüz otuz beş derecenin öbür tarafı kırk beş derece. kırk beş derece. Şuraya da H diyelim. Ee, B H C üçgeninde B açısı şurası yine kırk beş derece. Bu bir ikizkenar dik üçgen. İkizkenar dik üçgende hipotenüs uzunluğu iki kök iki ise dik kenarlar iki kök ikiyi kök ikiye böleceksiniz. ikiye iki olur. Burası iki, burası iki. Sonra gelelim A B H üçgenine. A B H. Bu üçgende bakın A B H uzunluğu iki. A H uzunluğu iki artı üçten beş. A B'yi bulacaksam Pisagor uygulayacağım değil mi? A B'nin karesi eşittir. ikinin karesi artı üç artı iki beşti. beşin karesi. A B'nin karesi buradan ikinin karesi dört, beşin karesi yirmi beş, toplayın yirmi dokuz olur. A B eşittir karekök yirmi dokuz. Bir sonraki soruya gelelim. A B C değil mi? B açısı on beş derece, C açısı otuz derece. B C uzunluğu altı verilmiş, A B uzunluğu burası kaçtır diye soruluyor. Genelde ilk aklınıza gelmesi gereken hep şudur ek çizimli sorularda. Bir kere herhangi bir uzunluk soruluyorsa onu hipotenüs yapmak. İlk aklınıza gelmesi gereken şeylerden birisi bu. İkincisi otuz derece var değil mi? Bakın otuz derece varsa ee, ne olacak? Dış taraf, yani otuzun karşısında bir dik üçgen oluşmalı. Değil mi? O zaman şöyle yapacağım. Buradan indirmemeniz lazım. Pek çoğunuzun aklınıza bu gelmiş olabilir. Buradan indirirseniz soruyu çözülmez hale getirirsiniz. Neden? Çünkü bakın size bir veri verilmiş burada altı değil mi? Buradan dikme indirirseniz veriyi bölersiniz. Veriyi bölmemeye daima özen gösterin. Ne olacak? Dış taraftan oluşturacaksınız.
Dış taraftan çektiğiniz takdirde hem otuz dereceyi bir dik üçgenin içine almış olursunuz, hem de size sorulan uzunluğu hipotenüs yapmış olursunuz. Sorulan uzunluk buydu değil mi? Şimdi bakalım B C uzunluğu altı, otuz, doksan, şurası altmış. otuz, altmış, doksan üçgeninde hipotenüs altı ise otuzun karşısı ne olacak? altı bölü ikiden üç olur. Burası üç. Burası üç. Ayrıca şu açı kırk beş derece. Neden? Biraz önce tamamını altmış derece bulduk ya buranın. Bu kırk beş ise doksan, şu açımız da kırk beş derece. Şuraya da kırk beş yazalım. Bize A B sorulmuş. Zaten ikizkenar dik üçgen var burada. İkizkenar dik üçgende dik kenarlar üçe üç. Hipotenüs uzunluğu ne olur? Kök iki katı. üç kök iki. Cevap üç kök iki yazalım böyle. Hı hı. E noktası A B C dik üçgenin iç teğet çemberinin merkezi. İç teğet çemberinin merkezi. Ne demek iç teğet çemberinin merkezi? İç açı ortayların kesiştiği nokta demek. O zaman bunu hemen işaretleyelim bakın. İç açı ortayların kesiştiği nokta. Bu şu demek. Şurası açı ortaymış. Aynı zamanda burası da açı ortaymış. Bu iki açı birbirine eşit. Ben A'dan E'ye doğru çizgi çekecek olursam bunlar da kırk beşe kırk beş olarak bölünecek. Ama tabii şimdi çekip çekmemem gerektiğini bilmiyorum. O yüzden onu çekmiyorum şu anda. Şurası da bu açılar eşit. E D uzunluğu kök iki. E C uzunluğu dört. Buna göre D C uzunluğu kaçtır? Şöyle yapalım. Ee, şu açılar var ya. Buraya A, A, B, B diyelim. Genel olarak böyle açı ortaylı sorularda açı ortaylar varsa A, A, B, B diye adlandırırız. doksan, iki A ve iki B. Bu üçünün toplamı e, bize yüz seksen verecek. Üçgende iç açılar toplamından. doksan artı iki A artı iki B yüz seksen derece. Buradan iki A artı iki B doksanı öbür tarafa atın. yüz seksen eksi doksan. yüz seksen eksi doksan. O da kaçtır? doksan. A artı B lazım bana. iki artı iki B'yi ikiye bölün. A artı B eşittir doksan bölü ikiden kırk beş derece. A ile B'nin toplamı kırk beş. O zaman B E C açısı dikkat edin kaç olacak? yüz otuz beş derece değil mi? Neden? E B C üçgeninde iç açılar toplamı yüz seksen derece. A ile B kırk beş ise buraya yüz otuz beş kalır. Eğer ki bu açı yüz otuz beş ise onun bütünleri olan açı, yani şurası kırk beş derecedir.
Şimdi ne yapacağım? D C'yi bulacağım. Bakın şimdi burası kırk beş derece, tamam mı? kırk beş derecenin yanındaki iki kenar varsa e, karşısındaki kenarı bulabiliyoruz. Nasıl buluruz? Dikme indirerek ya böyle ya da böyle. Her ikisi de normalde çözdürür. Ben böyle dikme indiriyorum. H diyelim buraya. Burada bir ikizkenar dik üçgen oluştu yine. İkizkenar dik üçgende doksanın karşısı kök iki. O zaman dik kenarlar bire bir olur. Burası bir, bu da bir. Ee, H C'ye kaç kaldı? dörttü tamamı. Buraya artık üç kaldı. Sonra şu üçgenden faydalanacağım. Şu. Şu üçgende hipotenüs, yani Pisagor kuralı uygulayarak D C'yi bulabilirim. Nasıl olur? D C'nin karesi eşittir birin karesi artı üçün karesi. birin karesi bir, üçün karesi dokuz, toplayın on. D C buradan karekök on gelir. Cevap karekök on. Aha. D A B A'ya dik. D A B A'ya dik. Tamam. D C B C'ye dik olarak verilmiş. A B C açısı. Şu açının tamamı altmış derece. A D beş, D C iki, hmm, A B kaçtır? Şurası. Şöyle yaparım. Mesela burası altmış derece ya. Tamamı altmış değil mi? Şunu uzatırım. Uzatalım bunu. Bunu uzattığım takdirde doksan, altmış, burası otuz olur. Çünkü burada bir üçgen oluştu. Değil mi? Burası otuz. D C K diyelim buraya da. D C K üçgenine dikkat edin. D C uzunluğu iki. Burası, orayı bulmama gerek yok. Hipotenüs lazım bana. Hipotenüs uzunluğu D C'nin iki katı olacak. Yani dört. Burası dört. Sonra A B K üçgenine dikkat edin. altmış derecenin karşısı beş artı dörtten dokuz. Bana otuz derecenin karşısı sorulmuş. Tamam mı? otuz derece e, neydi otuz altmış doksan üçgeni? Bakın eğer ki hatırlamakta sıkıntı çekerseniz üçgenleri çizin böyle, tamam mı? otuz. otuzun karşısı x ise altmışın karşısı x kök üçtü, değil mi? Şimdi D K uzunluğu dokuz. A B'yi bulacağız. Yapmanız gereken direkt kök üçe bölmek ama bazılarınızın işlem işlemleri daha zayıf oluyor. O zaman şöyle yaparsın. Mesela işlemleriniz zayıfsa. altmışın karşısı dokuz ya. altmışın karşısı x kök üçtü değil mi? X kök üç eşittir dokuz deyin. X'i bulacaksınız. X eşittir ne olur? dokuz bölü kök üç. O da ne olur? dokuz bölü kök üç. Ee, kök üç bölü kök üç ile genişletin mesela. Kök üç bölü kök üç ile genişletin. dokuz kök üç bölü kök üç çarpı kök üç üçtür. Çat çat. üç kök üç. üç kök üç. A B uzunluğu üç kök üç olur.
K noktası A B D üçgeninin dış teğet çemberinin merkezi. Bir kere bu soruda en fazla herhalde şuradan elenirsiniz. Dış teğet çemberinin merkezi ne demek bilmezseniz eleneceksiniz çünkü soruda. Birazdan söyleyeceğim. A B A D'ye diktir demiş. Tamam. A B C açısı on beş, A C uzunluğu altı olduğuna göre B D kaçtır? Şu nokta bakın, K dış teğet çemberinin merkezi ise bu şu demek. A B D üçgeninin dış teğet çemberinin merkezi ya. Ben D'den K'ya doğru çizgi çekersem şurası açıortaydır demektir. Bu bir. B'den K'ya çizgi çekersem bu da açıortaydır. A'dan K'ya çizgi çekersem bu da açıortay. Yani iki dış açıortayla bir iç açıortayın kesişim noktası orası. Ancak A'dan çektiğim açıortaydır dedik ya. Bir görelim bakalım nasıl açıortay oluyor. <clears throat> Buradaki triko zaten. Demek ki burası dış açıortay olacak. Demek ki şuraları kırk beşe kırk beş. Ha, buraları kırk beşe kırk beş ise demek ki şu açımız kırk beş derece. Şu A C uzunluğu altı. Bana ne lazım? B D. B D. doksan, kırk beş daha ne yapar? yüz, yüz otuz beş. on beş daha yüz kırk, yüz elli yapar. O zaman şuraya kaç derece kaldı? otuz derece kaldı. Çoğunuz hemen şey düşünür böyle. Ya böyle dikme çekeceksiniz falan filan. Yani öyle on beş yetmiş beş üçgeninden faydalanmayı düşüneceksiniz. Aslında gerek yok. Direkt şu. Bakın. on beş derecelik parça alıyorum. Bir önceki videoda anlatmıştım ya. on beş, on beşe otuz değil mi? İki katı. Hemen bu aklınıza gelsin. on beş derecelik parça ayırdım. on beş derecelik parça ayırdığımda buraya ne diyelim? T diyelim mesela. Burada bir ikizkenar üçgen oluştu. Şurası on beş artı on beşten otuz derece. Bakın burada da bir ikizkenar üçgen oluştu. Yani şey otuz otuz ya. altıya altı. Tamam, bu da altı. Bu da altı. Bakın bir dik üçgen var burada. Şu iki parça eşitse üçüncü parça da onlara eşit olacak. Dolayısıyla bu uzunlukta altı olur. B D sorulmuş bize. altı artı altıdan on iki olur B D'nin uzunluğu. Hmm, tamam. Ee, geniş açılı üçgenler bu kadardı. Bir sonraki videoda şey ikizkenar üçgenleri işleyeceğiz. Hoşça kalın.